Feminist değiliz, isyanda değiliz. Bayrak kadar alız, alnımızda ay yıldız. Bilimde, sporda, sanatta, yönetimde, hayatın her alanında varız. Arkalarda değil, en önde yürüyoruz. Atatürk'ün izinde cesur Türk kadınıyız. Üretiyoruz, daha çok üretmek istiyoruz. Kadın emeği parlasın istiyoruz. Eğitim hakkımızı eksiksiz istiyoruz. Evlatlarımızı terörden ve uyuşturucudan kurtarmak istiyoruz. Kadına şiddet son bulsun diyoruz. Ayrımcılığı kabul etmiyoruz. Ey kahraman Türk kadını, tarih seni çağırıyor. Bir kez daha tarih yazmaya var mısın? Cumhuriyet Kadınları Derneği sana sesleniyor. Elif'in Kaan'ı taşıdığı gibi, Aybüke'nin öğrencilerine koştuğu gibi, Şehit Yarbay Songül'ün terörün üstüne yürüdüğü gibi. Gel Tandoğan Meydanı'na, gel ve anlat sen yükselirken Türkiye'nin yükseleceğini. altı Mart Pazar günü saat on üçte Ankara Tandoğan Meydanı'nda Yükselen Kadın, Yükselen Türkiye mitinginde buluşalım. Hep birlikte Anıtkabir'e, atamıza yürüyelim. Elimizde bayrağımız, yüreğimizde Türkiye olsun. İletişim sıfır beş yüz otuz dokuz dört yüz elli bir elli bir kırk iki sıfır beş yüz otuz dokuz dört yüz elli bir elli bir kırk iki.